Arkadaşlar Selim Han'a oyuncak bakıyorum. Burada çeşit çeşit oyuncaklar var. Çok güzel robotlar var. Ne yapıyorsun anneciğim? Ha. Aa, o ne? Silah mı? Silah mı istiyorsun yoksa? Hayır anneciğim, biz silah almıyoruz. Olmaz, hayır, silahı bırakıyorsun. Biz oyuncak silah almıyoruz. Başka şeyler alabilirsin. Bak burada bir sürü oyuncak var. Hangisini istersin? Silah almıyoruz. Silah yasak çünkü. Aa, doktor seti de var. Bakar mısın? Doktor seti var. İçindekilere bak doktor setinin. İğnesi var. Ondan sonra makası var. Kremi var. Oo, bir sürü şeyi var burada. Başka neler varmış? Aa, anneciğim bak. Bu arabalar nasıl sence? İğrenç mi? Beğenmedi Selim Han bu arabaları. Koyuyorum o zaman aldığım yere. Hangisi anneciğim? Bunu mu? Bunu mu? Satranç. Ama satranç senin yaşına göre değil şu an aşkım. Ne alalım anneciğim sana başka? Ha, onu mu istiyorsun? O neymiş? Çekici gibi bir şeye benziyor bu. Anneciğim bir silah almayacağız. Başka bir şeye bakarsın, tamam mı? Hadi gidelim şimdi birazcık dolaşalım. Kararımızı verene kadar. Bay bay yap arkadaşlara. Bay bay.